Hide and seek oynuyoruz. Evet. İlk defa oynuyorum. Saklanma süresi doldu, evet. Ebe oldum. Aha, gördüm seni Pikachu. Niyeyse ben ebe oldum. Bu oyun beni sevmiyor. Oraya nasıl çıkmayı becerdin ya? Ben oraya nasıl çıkacağım ki şimdi? Çıkamam. Helal olsun vallahi çıkmış. Aha, aha iki kişi. Çift kale maç mı var lan, ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun, üstüme üstüme koşuyorsun? Kaçma, gel buraya. Bulundun, çık. Seni de gördüm, görmedim sanma. <laughs> Yandan yandan bakıyorsun bana. Neredesin sen? Burada birini gördüm ama. Şuradan da biri şuraya kaçtı. Buralara doğru bir kaçtı. Adam onun tepesine kadar çıkmış ya. Bura nere lan? Aha. Aha. Aha gördüm seni. Git lan. Lan oğlum. En aşağı kadar inmem lazım çıkmak için. Of Roblox of. Uğraştırmayı seviyorsun ha. Altınları toplamak için buraya kadar gelmiş. Abi çok insan var. Hepsini görüyorum. Ama gidemiyorum oralara. Bir gidebilsem var ya şu yukarılara. Ah bir gidebilsem. Aha. Bir zıplama şeysi var. Hemen oradan zıplayalım. Orada biri mi var? Şuraya bir çıkayım hemen. Geldim buraya. Lan. Gördüm seni Pikachu, gel buraya. Şimdi uğraştırma beni bak. Nereye kaçtın söyle. Paralar nerede söyle.
Bir uğraştırmasanız var ya şu oyun çok hızlı bitecek. 56 saniye kaldı ve ben sadece 3 kişi bulabildim. Lan hepiniz az önce burada çift kale maç yapmıyor muydunuz? Gördüm seni. Ya uğraştırma beni. Çık şuradan. Of of. Yemin ederim var ya uğraştırmayı çok seviyorlar ha. Aha gördüm seni, gel buraya. Ebe. Git. Çık. Öldün, çık. Lan nereden bay bay yapıyorsunuz? Gel buraya, gördüm seni. Kaçma, gel buraya. 4 saniye kaldı, gel buraya. Lanet olası pislik. Lanet okumayı sevmem ama o çocuk yüzünden. Neyse bir el daha oynayalım. İnşallah ben olmam ya. Ben yapmayı bilmiyorum. Ok. Parmağım kırıldı galiba. Evet, bir el daha girdik. Mutfaktayız. %4 şanslı olamam galiba. Çünkü ben Brawl Stars'ta %60 ihtimalle efsanevi çıkaramayan adamım. Az önce seçmedim mi onu? Niye iki defa oldu öyle bir şey? Hı, tamam. 2-2 artıyor bak. Impostor olma şansın. Hehe. Bas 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 bas. Lan. Şuraya çıkacağım. Oradan inmedik mi lan az önce biz? Evet oradan indik. Niye geri oraya çıkıyoruz? Lan aşağı inme. Yapma bunu. Lanet. Hey dostum. Niye beni buraya çıkarttın? Ben oraya gitmek istemiyordum. Atladım, intihar ettim. Şuradan güzel bir zıplama yaparsam. O ne lan öyle? Şu işe bak. Şuraya çıkacağım.
Bu kahve makinesinin içine girebiliyor muyuz? Girebiliyormuşuz. Şimdi nereye saklanacağım bulmam lazım. Şura çok güzel bir yer. Evet. O şuradan çıkacak. Evet, orada gördüm. <clears throat> Aşağıya atladı. İntihar etti galiba. Buraya mı geliyor? Hayır, onu kovalıyormuş. Ya gelme buraya ya. Gelme ya. Lan! Ya neden buraya gelmek gibi bir mallık yapıyorsun? Senin yüzünden ben öldüm. Ya video çok sıkıcı oldu ya. Neyse, kendinize iyi bakın. Mutlu kalın, hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın ve Roblox'ta başka ne tür video oyunlar oynayayım veya başka ne tür oyunlar oynayayım yorumlara da yazın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.